Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Bugün yanımda güzel aydınlatma ürünleri var. Marka tanıdığımız bir marka, Aqara'nın. Evet, yanlış duymadınız. Aqara'nın aydınlatma ürünleri Türkiye'ye geliyor. Çok yakın zamanda satışta olacak. Siz bu videoyu izlediğinizde de muhtemelen satışta olacaktır. Fiyatlarına göre güzel ürünler diyebilirim. Ben bir süredir deneyimliyorum. Şimdi bugün bu videoda birlikte deneyimleyeceğiz. Artısıyla eksisiyle neler sunuyor bize, bunlara bakacağız. Evet, önümde 4 farklı ampul ürününü görüyorsunuz. Bunlardan iki tanesi E27, birisi renkli, birisi sadece sarı beyaz yanabilen E27 duyulu ampuller. İki tane de spot dediğimiz GU10 duy tipine sahip ampuller. Yalnız bunlardan sadece renkli olan Türkiye'ye gelecekmiş. Bu sarı beyazı getirmeme kararı almışlar. Bence isabetli de olmuş çünkü geldiğinde de renkli olana yakın bir fiyatla gelecekmiş. O yüzden yani en azından renkliyi getirelim, bütün avantajımızı orada kullanalım gibi bir süreçleri olmuş. Ben yine de bunu da getirdim. Bana gelmişti numune olarak. Şimdi birlikte bakarız. Eğer hani bununla ilgili bir talebiniz olursa, illa işte getirilsin bence güzel olur vesaire diyenleriniz de olabilir çünkü. Eğer olursa yorumlar kısmında yazarsanız marka yorumları detaylı bir şekilde inceliyor ve dikkate alıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Biz de zaten geri bildirimlerimizi iletiyoruz. Onun dışında burada duyularım var. Bunlar Philips Hue'dan çıkan ürünler. Yani Philips'in işte içindeki GU10'ları söküp başka bir yerde kullanmıştım. Bu armatürler kalmıştı. Bunları test cihazı olarak kullanıyorum. Bu arada yanıma Philips Hue'ları da getirdim. Karşılaştırma da yapacağız. Bir de benim emektar E27 masa lambam var. Bunu da deneyimleyeceğiz. Şimdi bu ürünlerle ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kutusunda da yazıyor. Aqara Hub Required ya da Thread Hub Required gibi bir uyarısı var. Artık bunu Aqara ürünlerinde görmeye alıştık. Ne anlama geliyor? İşte ya Aqara'nın kendi hub'ıyla kullanacaksınız ya da Thread destekli işte HomePod Mini gibi, Amazon Alexa gibi, Google Home gibi, işte SmartThings Hub gibi bir Thread özellikli hub'la birlikte kullanabileceksiniz. Yani bu ampulü böyle tek başına aldığınızda kullanamıyorsunuz maalesef. Yani akıllı özelliklerini kullanamıyorsunuz. Şöyle kutunun üstüne baktığımızda da zaten Matter, Apple Home ya da Home Kit, artık Apple Home diyorlar buna. Home Assistant, Samsung SmartThings, Amazon Alexa ve Google Home'la birlikte çalışabildiğini görüyoruz. Baktığımız zaman burada işte 1000 saatte 11 kW güç harcadığını ve F sınıfı enerji olduğunu yazıyor ama şurada yazıyormuş 10,5 Watt diye. Şurada Philips Hue ampulümüze de bakalım. Evet, bu da mesela 9 wattmış. Tabii Philips Hue'nun üzerinde 806 lümen yazıyor. Bu 806 lümen bunun maksimum parlaklığıdır diye tahmin ediyorum. Maksimum parlaklığa genelde beyaza yakın bir değerde ulaşıyorlar bu arada. Bu gün ışığından biraz daha beyazımsı olan bir ışık şiddetinde ulaşıyor. Mesela 6500 Kelvin'miş, bak burada yazıyor. 6500 Kelvin'de bu arkadaşınki 1100 lümen. Philips Hue'nunki de 806 lümenmiş. Dolayısıyla biraz daha parlak bir ampulümüz var aslında elimizde. Muhtemelen de fiyatı Philips Hue'ya göre daha uygun olacak bir ürün. Bir de bu ürünle ilgili şunun tüyosunu vereyim size. Böyle farklı kampanyalar yapılacak. Çünkü işte akıllı ampuller, akıllı prizler, işte hub'lar, bunlar aslında sizi akıllı ev ekosistemine çekmek için tasarlanmış son kullanıcı ürünleri.
Evet, faydalı ürünler ama işte bunları böyle uygun kampanyalarla, işte ikili üçlü paketlerle karşınıza çıkartacaklar. Böyle <laughs> almanızı sağlayacaklar. Ben de bunun için ciddi bir çaba sarf ediyorum. İşte yani bu ürünü alınca yanında bir tane de minik hub hediye edin ya da işte hub alana bir tane ampul ya da priz hediye edin gibi bir baskı kuruyorum. Bunları sık sık tekrarlamaya çalışacağız bu süreçte. O yüzden yani fiyatını ilk gördüğünüzde eğer yüksek bir fiyatsa, ki çünkü liste fiyatına baktığımda biraz yukarıda gelmişti bana. Yüksek görseniz bile bu ürünün sık sık kampanya girecek bir ürün olduğunu unutmayın diye özellikle belirteyim. Ve sadece sarı beyaz yanabilen ürüne geçeyim. Buraya baktığımda da yine aynı değerleri görüyorum. Yani RGB olmayan bir ürün 2700 Kelvin ile 6500 Kelvin arasında bir renk değişimi var. Yani maksimum beyazlığı 6500 Kelvin'miş. 6500 Kelvin'de de en yüksek lümen değerine ulaşıyor anladığım kadarıyla 1100 lümen. 2700 Kelvin'de de 1000 lümen. CRI değeri de 90. Yani bu renk doğruluk değeri, bu CRI değeri dediğimiz. Harcadığı güç de ikisi için de aynı 10,5 watt. Aslında şöyle, yani muhtemelen içindeki RGB ledler bununla kıyaslandığında çok daha az güç tüketen ledler. Dolayısıyla yani ikisinin de değerlerinin sarı beyaz üzerinden maksimumları hesaplanmış ve onlar yazılmış ve işte yine aynı şekilde sarı beyaz üzerinden de bir parlaklık hesaplanmış. Bu şu anlamada geliyor olabilir. Zaten birazdan birlikte göreceğiz. RGB'de yani renkli yaktığımız zaman özellikle bu RGB olan ışığın renk parlaklığı biraz düşük olabilir. Onu da Philips Hue ile birlikte karşılaştıracağız. Şimdi gelelim GU10 tipine. GU10'un da yine aslında kutudaki değişkenleri aynı. Bunun sadece 1000 saatte yakıtı 5 kW'mış. Bu biraz daha spot LED olduğu için daha az tüketiyor. Eskiden bu spotlar daha fazla tüketirdi. <laughs> LED'e geçtikten sonra daha az tüketir oldu haklı olarak. 4.9 wattlık bir LED gücümüz varmış. O da işte eski ampullerdeki 30 watt'a denk geliyormuş. Burada da 75 watt'a denk geliyormuş eski ampullere göre. 450 lümenlik 2700 Kelvin'de bir parlaklığı var. CRI değeri yine 90. Onun dışındaki özellikleri aynı. Duy tipimiz GU10. Ama bunun okunuşu nasıl acaba? Yani ben GU10 diyorum ama doğru okunuşunu bilen varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. GU10 diyenler var etrafımda. Evet, kutusunu bu arkadaşın açarak başladık. Şöyle ortasında bir mercek var gibi ama tabii denemek lazım. Bunları normalde işte buraya yerleştirdiğimiz zaman biraz böyle çizgi oluşturduğunda daha dekoratif gözüküyor ama ışığı dağıttığında çok da aslında özellikle benim hoşuma gitmiyor. Mesela Philips Hue'ya baktığımda burada daha böyle ışığı dağıtsın diye prizmatik yapılara sahip. Bu biraz daha mercekli gibi sanki daha hoş bir görüntü elde edebiliriz bundan. Tabii Philips Hue ile birlikte de karşılaştıracağız bunları. Bu sarı beyaz olanın kutusunu açmayacağım. Yani bu ikisini incelememiz bence yeterli olacaktır. Burada da yine özellikle sarı beyazda aynı değerleri alabildiğimiz için sanki RGB ile yola çıksak daha güzel olacak gibi. Bu arada kutusu güzelmiş. Ürün de böyle armut gibi bir tasarıma sahip.
Bu da hoşuma gitti. Philips Hue ile yan yana koyduğumuzda böyle gözüküyor. Philips Hue da biraz yıpranmış tabii benim. Bu niye Philips Hue ile karşılaştırıyorum? Aydınlatma noktasında çok fazla alternatifimiz yoktu aslında. Philips Hue yıllardır bu pazarı eline almış markalardan bir tanesi ve gerçekten çok kaliteli ürünleri var. Aslında üst çıta diyebiliriz Philips Hue için. O yüzden Philips Hue ile karşılaştırıyorum ben genelde gelen aydınlatma ürünlerini. Philips Hue'nun yanında yer edebilecek bir markaysa, fiyatı da uygunsa kesinlikle başarıya ulaşır diye düşünüyorum. O yüzden Philips Hue ile karşılaştırmak istedim. Bir de tabii yani Philips Hue'nun ürünleri gerçekten pahalı ürünler. Bunlar da daha uygun fiyatlı olacak ürünler. Baktığımız zaman fiyat fayda oranında hangisi daha iyi? Bunları da biraz yorumlamak gerekiyor. O yüzden Philips Hue ile karşılaştıracağız. Aydınlatma noktasında birkaç marka daha geliyor bu arada Türkiye'ye. Yani evet, Philips Hue yıllardır bu tarafta güçlüydü. Hani arka tarafta Tuya destekli alternatifler vardı ama şu an işte Aqara ikinci bir güç olarak geliyor. Çünkü ciddi bir kullanıcısı var Türkiye'de. Onun haricinde birkaç marka daha var. Yine aydınlatma noktasında gelen. Tabii aydınlatma sadece ampulle bitmiyor. Çeşit aydınlatmaya ihtiyaç var. Çünkü her yerde farklı ürünler kullanabiliyoruz. Mesela Aqara'nın şu an E14 DUI tipine sahip bir ışığı yok. Outdoor bir ışığı yok. Şerit ledleri var. Onlar henüz gelmedi ama yakın zamanda onlar da gelecek muhtemelen. Yani bu tarafta biraz daha çoğalırsa Philips Hue'nun rakibi olabilir. Ama şu an aslında ikisi biraz farklı klasmanda. Yani bir evin tamamını akıllı aydınlatma yapmak istiyorsanız ampullerle, yani orada Aqara'nın çok o tarafta zaten rolü yok. Yani E27 ve GU10'la büyük bir kısmını akıllandırabilirsiniz. Ama ambiyans aydınlatması noktasına geldiğimizde yine Philips'e ihtiyaç duyacağız muhtemelen. O yüzden bu ikisinin karşılaştırması önemli. Şimdi karşılaştırmalarla devam edelim. Evet, şimdi ilk olarak E27 duyumla, daha doğrusu E27 ampulümle başlıyorum. Tabii elektrik vermem lazım. O uygulama hemen buldu. İşte Matter'ın bu tarafını seviyorum. Şimdi burada zaten daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Aqara'nın yeni ürünleri, bunlar da yine aynı şekilde. Default'ta Thread olarak geliyorlar. Yani varsayılan da ilk seçili olan protokol Thread olarak geliyor. Eğer bir Thread border'a ekleyecekseniz bunu kullanabilirsiniz. Ama bir Aqara Hub'ınız varsa Aqara Hub'ı eklemek için benim tavsiyem Zigbee ile kontrol etmeniz. Onun için buradan Zigbee protokolünü seçiyorum. Switch diyorum. Burada işte bu cihaza Bluetooth'la bağlanıyor. İçindeki yazılımı Thread değil de Zigbee olacak şekilde bir firmware güncellemesi yapıyor. Tabii önce onu indiriyor. Onu atıyor. Ondan sonra yeniden bir kurulum adımı başlıyor. Ancak o şekilde kontrol edebiliyorsunuz Zigbee ile. Şimdi hub seçmemi istiyor. Ben aktif olarak M3 hub'ımı kullanıyorum. Ekledi. Buradan stüdyomu seçeyim.
İsmi kalsın. Evet, uygulama arayüzümüz geldi. Işığımızı böyle kontrol ediyoruz. Bu arayüz Aqara'nın bu tavan lambalarında da var. Yani Aqara'nın tavan lambaları uzun zamandır var Türkiye'de. Ama tek aydınlatmasıydı. Şimdi biraz çeşitlendi. Arayüz birebir tavan lambasıyla aynı. İşte buradan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Tabii şu an stüdyo ışıklarının altında olduğumuz için çok belli olmuyor. Parlaklıklarını açıkçası ben de çok anlayamıyorum. Ama fena değil. Yani en azından ben görebiliyorum. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama işte brightness ayarımız var. Buradan renk değiştirmemiz var. Şurada palet var. Böyle direkt renk seçebiliyorsunuz. Mesela bu güzel bir şey. Çünkü mesela evdeki birçok ışığı aynı renkte kullanmak istiyorum ama atıyorum şöyle bir renkte kullanmak istiyorum. Yani burada en azından o renk kodlarının girişi için bir ekranımız yok. Dolayısıyla hani böyle işte buradan bunu seçtim ama bir sonraki ışıktan tam aynı noktayı seçemediğim için bazen renk farklılıkları oluşabiliyor. O yüzden bu paletin üzerinden direkt böyle bir renk seçebiliyor olmak güzel. Bu hani diğer markalarda çok görmediğim bir özellik. İşte burada yine beyazın dengesini ayarlayabiliyoruz. İşte Kelvin değeri şurada sağ üstte yazıyor. Onun dışında burada bir de sahne kısmı varmış. Sahneyi en sola atmışlar. Bunlar da işte mesela mum ışığı, böyle yanıp yanıp sönme efekti. Biraz az hareket ediyor gibi sanki ama karanlıkta tabii daha belli olur. Şimdi bunların detaylarını koyarız zaten videonun içerisinde. Şurada bir artı var. Buradan farklı menüler eklenebiliyor. Mesela işte buradan kendi efektinizi yapma gibi bir sayfa eklemişler ama çok yetenekli değil. Muhtemelen işte bir renk yapıp onu bir sahne olarak atıyorsunuz. Onun dışında daha dinamik efektler var. Yani işte burası mesela biraz daha hareketli ışıklar yapabilmek için bir sayfa. Yani bununla uğraşılır mı? Yani zamanınız bolsa uğraşabilirsiniz. Çünkü burası gerçekten mesela 3 saniyede bir renk değiştirsin, işte 3 saniyede bir şu olsun falan gibi böyle efektler tasarlayabileceğiniz ya da işte o süreyi de değiştirebileceğiniz bir ekran. Güzel olmuş. Yani çok her uygulamada olmayan bir özellik. Ama çok kullanılır mı emin değilim. Hani böyle işte alarm senaryosu falan yapabilirsiniz mesela. İşte kırmızı yanıp sönsün ya da kırmızı mavi yanıp sönsün gibi böyle kendi efektinizi oluşturabilirsiniz. Yine burada işte farklı renkleri de kullanarak ya da işte ne bileyim mum ışığı efekti, nefes alma efekti, işte yanıp sönme efekti gibi efektleri kullanarak da bir şeyler yapabilirsiniz. İşte buradan hızını ayarlayabildiğiniz vesaire. Buradan farklı birkaç renk atayıp o renkler arasında geçiş yapabilmeyi sağlıyoruz anladığım kadarıyla. Daha da hızlandırabiliriz.
İşte böyle bir alarm senaryosu oluşturulabilir. Yani evet, ben böyle şeylerin sunuluyor olması güzel ama ne kadar kullanırız tartışılır. Şöyle ayarlarına biraz bakalım nelerimiz var. İşte son kapatılıp açılma durumunda ne yapsın? İşte elektrikler gitti geri geldi ne olsun onu buradan seçebiliyorsunuz. Dimleme aralığı yine belirleyebiliyorsunuz. İşte maksimum %60'a kadar dimlenebilsin gibi bir aralık seçebiliyorsunuz. Bu o dimmer'larda daha çok işe yarayan bir şey. Yani burada da belki sınırlamak isteyebilirsiniz. Yani çok fazla aydınlık olmasın gibi. Onun dışında başka bir özelliği yok gördüğüm kadarıyla. Yani standart RGB ampul, yani temel özellikleri olan işte açıp kapatabildiğimiz bir RGB ampul. Tabii şu an Matter olarak eklediğimiz için muhtemelen HomeKit'e de geldi bu ürün. Evet, mesela buraya gelmiş. Benim çünkü hub girişte olduğu için eklediğim bütün cihazlar ilk buraya geliyor. Light bulb olarak buraya gelmiş. İşte yeşil, pembe, mavi yapabiliyoruz. Buradan parlaklığını kısabiliyoruz, açabiliyoruz. Standart HomeKit özellikleri. Çok temel seviye bir ürün. Şimdi Philips Hue ile karşılaştırmasını da bir görelim. Sonra bir de GU10'a bakalım. Bu GU10'ları gerçekten bu spotlara oturtmak kolay değil. O, evet, biraz da göz alıyor. Şu etrafındaki beyaz halka renk konusunda bize güzel referans olabilir. Çünkü kamerada en azından daha çok belli olabilecek bir parça bu. Şimdi tekrar Aqara uygulamama gittim. Bunu da yine aynı şekilde buldu. Yine thread istedi. Ben Zigbee'ye çevirdim. Bunun da bir güncellenmesini bekleyelim. Evet. Çevirme bitti. Bayağı göz alıyor. Muhtemelen bu arkadaş mercekli bir arkadaş. Ona ikna olmak üzereyim. Şimdi hemen hızlıca bir kurulumumuzu tamamlayalım. Aynı şekilde M3 Hub'a ekliyorum bunu da. Eklendi. Hemen bunu da stüdyoma alacağım. Buna da yani light bulb spot diyelim. Diğeriyle ismi karışmasın. Geldi. RGB Spectrum renk değişiklikleri. Bayağı güçlü gözüküyor bu arada. Onun dışında aç kapa. Böyle yavaşça sönen ışıklar benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz de aynı şeyleri düşünüyor musunuz? Aynı menüler burada var. Şuradan bir ışık grubu oluşturabiliyoruz. Şimdi birden fazla ışık eklediğimiz için artık ışık grubu oluşturabiliyoruz. Burada diğer ışıklarımı görüyorsunuz benim. Tabii bu main light, side light dediği işte tavan lambaları. Yani tavan lambasının hem yanında hem ortasında ışık olduğu için onları iki farklı ışık gibi görüyor. Onlar var. İşte az önce bahsetmiş olduğum şerit ledi var. Bana yine numune deneme için gelmişti.
O da inşallah yakın zamanda girer stoklara. Onun dışında başka bir şey yok. Şöyle ayarlarına bakalım, farklı bir şey var mı? Çok olduğunu düşünmüyorum ama. Evet, yok. Bu arada şöyle bir özellikleri var bunların. Find Device deyince bastığınızda hangi ışık olduğunu böyle yanıp sönerek size gösteriyor. Birden fazla ışık kuruyorsanız hangi cihazın işte özellikle isimlendirme noktasında hangisi olduğunu takip etmek için bu güzel bir özellik. Onun dışında diğer RGB ampulden çok da bir farkı yok. Burada şimdi işte bir karanlıktaki renk geçişlerine, kullanımlarına bir bakalım. Philips Hue'yu da şimdi buraya takacağım. Bir de onunla birlikte böyle bir karşılaştırmasını yapalım birkaç renkte. Siz onları müzikli bir şekilde göreceksiniz zaten. Onun dışında çok da başka bir esprisi yok. Aslında bu videomuzun amacı Aqara'nın yeni ürünlerinin geldiğini göstermekti. Artık işte böyle tek bir markayla devam etmek istiyorsanız Aqara ekosisteminde aydınlatmalar da var. Şimdi bu karşılaştırmalarını da izleyelim. Daha sonra kapanış için tekrar burada olacağız. Şimdi spotlarla ilgili şöyle bir not girmek istedim. Mesela şu görmüş olduğunuz sağdaki Aqara'nın spot ışığı, soldaki de Philips Hue. Yani parlaklık olarak Aqara'nın çok daha fazla parlak olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten lümen değeri bayağı yüksek. Zaten aydınlattığı alan da çok yüksek. Ama parlaklığı çok düşük olmasına rağmen Philips Hue'nun da aydınlattığı alan bayağı geniş. Sadece işte bu ikisinde de aslında ışığı dağıtma meselesi var. Philips'te biraz daha toplu gözükse de o parlaklık az olduğu için yeteri kadar o spot efektini bize veremiyor. Ama Aqara tarafında ışık çok fazla dağıldığı için belki bu spot uzaktan konumlandırılırsa o spot efekti alınabilir. İkisi arasındaki bu parlaklık farkı beni gerçekten şaşırttı. Yani Aqara gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Ve geldik videomuzun sonuna. Aqara'nın aydınlatma ürünleriyle ilgili incelememizi gerçekleştirdik. Yeni aydınlatma ürünlerine birlikte değindik. Sizin görüşleriniz nasıl? Ürünleri beğendiniz mi? Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Fiyatlarını, işte kullanışlılıklarını ve varsa geri bildirimlerinizi de yine aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Tabii destekleriniz bizim için çok önemli. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyorum. Abone değilseniz de aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.